Ya bana ne?
Taner dedim.
Bana ne?
Duygularıma tercüman ol.
Bana ne yani? Evet, yeni bir Bad Company iki inceleme oyunumuza hoş geldiniz. Ben ben
Murat kafası.
ben bu haritada ne olayım ya?
Ben Murat Akyürek ve çok fucking shot attım.
Ben üç fucking shots. Prepare pussy. Prepare pussy.
T K'ya gidiyor.
Pre
Fuck you.
<laughs> Armor yok lan.
Armor yoktu, armor yoktu.
Ama armor yoktu. Tamam, kapat dahi ağlamasın, armor yok.
Taking armor. Need assistance. R P G.
LoL client yanıt vermiyor beyler. Ülkenin halini siz anlayın.
Oğlum,
Oo.
LoL gibi bir client bile bana yanıt vermiyor.
Hadi. Hadi hadi. <laughs> Aradığınız client'e şu an ulaşılamıyor.
Bana yumruk atma.
Lütfen.
Vay be.
Ya.
etkileyiciydi.
Ha Halleraş.
Aleverik.
Bu ne ya?
Aa.
Bu ne oğlum?
İyi gülüşüne kız.
Taner D C'de X-Flash basılıyor mu ya?
Ha. Bana bakıyorum.
Emo, emo. Emo right here.
Bir tane.
Tamam.
Am right here.
Bizim adamlar.
Ya onu söylemesi çok güzel ya.
Söyle o zaman.
Söyledim ya.
Sen de P C kaldırmıyor diyorsun ama <laughs>
Ne ya, hepsini biliyor.
YouTube'dan radyo telsizlerini mi dinliyorsun oğlum?
Oynamış. Oynamış bin dokuz yüz kırk iki Vietnam'a mı?
Oynadım oğlum.
<laughs> Şurak Meksika falan diyor. Meksika haritadan silinecek amına koyayım. Aa, ne oluyor ya?
Neler çoktan Meksika sınırlarına ulaşmışlardır ya.
This time for Africa oğlum. This time for Africa. Zambamam.
It's time for Africa.
<laughs> Zammina mina.
Bu oyunda yani
E.
E e K K E.
tek ben istediğim ne biliyor musun? Hani harita çok büyük oluyor ya.
E.
Böyle en tenha yerlere falan
<laughs> Vaka
E.
gidip böyle
vaka. E. Ya sikeceğim buna. Al amına koyayım.
en tenha yerlere gidip A W P ile hepsini kesmek istiyorum.
Ne? Bad Company'de mi?
Yani o tarz oyunların hepsini.
Oğlum ba- bazı bölümlerde mümkün değil ya.
Oğlum Battlefield.
Ya Kubi çok donuyor ya.
LOL mü donuyor?
Tabii ki de.
Oğlum ya şaka yapıyorum ya.
Vallahi billahi ya.
Bak çıkacaksan girmem ha.
Şu an markete girdim. Markete girdim, gezemiyorum ya. Oğlum ne bileyim, çıkarım çıkmam. Oyunda nasıl olur bilmiyorum.
Ya çıkacağım ya.
Ya şuna bak ya.
O zaman çıkacaksın değil mi?
Böyle client durdu yine, hata verdi. Gidemiyorum. Markette gezemiyorum ya, o derece.
Niye donuyor senin bilgisayar?
Ya bilmiyorum Kubi, bir sistem otuz iki dosyası bir şey eksilmiş herhalde. Oyunu bilgisayarı açarken de onun hatasını verdi. Sonra tekrar resetladım, resetladım, açıldı ama. Ya bilmiyorum, bir şey oldu bilgisayara ya. Şu an var ya bak, masa üstüne bile gidemiyorum ya. Ne oldu şu an, kaldı böyle.
Bende de oyun indirmemesinin nedeni o ya. Önceki oyununda da hata vermişti. Bunda da verdi. Bende de bir şeyler oldu.
Ya,
Ya format atacağım da şimdi yazık olacak.
Miş.
Çünkü bir daha ay başını bekliyorum format atmak için de. Ertesi tekrar on megabit'e çıksın da şimdi LoL page'i falan atıyorsun ya. Bir gün atıyor amına.
Amına koyayım ya.
Kapatalım ya.
Bende mi kazmalık var?
Ya bir C C Clear'la Cleaner'la temizlesek mi ne yapsak ya?
Bir bak bakalım. Oo, Monster.
Bir yapayım.
Monster.
O B yorgun.
Oh yeah.
Bir tane Paralyzer kestim ya. İki saatten beri Wilson'la dolanıyorum.
Paralyzer'da mı kasıyorsun lan ezik? Bu kendi Bleak.
Ne yapsın?
Zik.
Esnafta mı gitsin otuz level'la amına koyayım?
Ya otuz level mı?
Koruma ya.
<laughs> Oğlum niye biz dokuz level'da ne kesiyorduk?
Ya Talos.
Talos ne oğlum? Talos ne lan?
Talon diyecektim yine. <laughs>
Ha, ben de Talos'un yeri düşünüyorum. Acaba Talo muydu Talos muydu diye. Hiç de oynamadım ama. İnsan haklı işte. İnsan beyni, insan psikolojisi bunlar.
Tank var tank.
İşte.
Ya yarın sınav var gibi ya.
Ya benim ya iki, iki gün okul yok.
Hadi hadi hadi.
Perşembe okul var. Perşembe vize var. Onu olup geleceğim. Cuma da okul yok.
Ay ananı ya. Konuşma oğlum ya. Eğimim kayıyor amına.
Olsun.
Şuraya bak.
Sabah
Nasıl bir şey amks?
Son füzem acı.
aşk B K.
Ya sikeceğim, kaçırdım ya. Al lan al amına. Sinirlendirdi. Ne
Lan
Oh, that's grenade.
oluyor ya? Dur.
I need a medic here.
Sus lan.
şey.
Medic disposition over.
Açtım. Otomatik tamamlama topluyorum. Kayıtlı şifreler kalsın.
Al amına koyayım. İnat diyorum.
Çantası geçmiş içeriğinde son düzen adresleri sonra göre jetonları sonra dokümanlar kendisi otomatik
Oh baby, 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 oh.
Oo.
tamamlama model düşünüyorsunuz konu hafıza dökümleri şöyle boş olan istediği telefon altına
Oh.
Enemy artı Kelly zone.
O artikeli mi, artileri mi?
Please.
Bir bakalım.
Artı carry.
Artileri olmalı lazım.
Artı carry. Kuzu carry. <laughs> O helikopter helikopter varsa benim yapmam gereken tek şey o helikopteri düşürmek moruk.
Bak kanka açtım seçeneklerini yazıyor. Microsoft Windows X P Professional Service Pack üç Intel Pentium Dual C P U E iki bin iki yüz iki gigabayt RAM Nvidia GeForce dokuz bin beş yüz G T. Her şeyimi yazdı.
E sonuca gel.
İşte bütün ne varsa işaretledim buradan şunların hepsini temizle diye.
Ay ananın ki ya.
Temizliğe başlayalım bakalım ne yapacak.
O keylogger yaptı ne yaptıysa ama.
Ya.
Ben de kirli
Ya kendime attım o ayrı mesele.
You can believe.
Gmail'den izliyorum ne yaptığımı falan.
Ben yaptım mı?
Mail'e bakıyorum kendime ne yapıyorum.
Nerede lan adam daldı amına. You can believe. You can believe.
Camı açayım ya biraz. Artık sabah oldu.
Ya siktir git ya.
Ben üşüyorum ya.
Üşüyoruz reis.
Sabah oldu. Biz kaçtan beri oynuyoruz lan?
Valla o oyunu
on ikiden beri oynuyorsun.
vallahi
birden beri.
benim oyun oyunu hatalarını bitirmem dört buçuk dördü beşi buldu.
Kubilay peki sen kaçtan beri yatıyorsun Kubilay? Onu söyle, onu da biliyorum.
dörtten beri ayaktayım ben.
Vay bizim adammış lan.
Evet.
El Jericho.
Ben bir buçukta kalkacaktım.
Ya.
Bir kırkta kalktım. İki kırkta bir oturdum bilgisayara.
Hı.
Saat dört, dört kırkta hatalar gitti oyun hataları.
Sen yine hayatı tersinden yaşamaya başladın.
Yok be ya.
E, gece uyanıktın saat dört buçukta kalktım
Selam söyle.
Ya ne yapayım, akşam kalktım ya ondan.
oturuyorsun.
Selam.
Ya bütün gece uyumadın.
Nasıl uyuyayım acaba ya?
Selamünaleyküm.
Siklemiyorsun ama falan.
Nasıl böyle oturarak uyuyamazsın kadına.
Selam söyle, ben gelmiştim ya.
Ya bu gece ayakta durdum ki yarın akşam yatayım diye. O yüzden.
Mantıklı.
İyi, iyi çevirin. Hiçbir fake. <laughs>
Ne yapayım birader?
On numara fake attı ya. Fake deyince aklıma bir şey geliyor şu. <laughs> Staj yaparken arıyorduk ya birbirimizi.
<laughs>
Ara ara fake atacağım diyor. Arıyordum.
Bu hem bir...
Murat'a diyordum arasana bir fake atacağım diye. İş yerinde duruyorum o sıra. Arıyor. Böyle başkasıymış gibi konuşuyor ablam falan. Ha yemeğe mi gideceğiz? Tamam olur falan <laughs> filan diye. Abi ben şimdi yemeğe gideceğim tam numara falan filan yani.
Oğlum evdekiler toplanıp beni sikecek ya.
<laughs> Bu karara göre.
Yarın internet kesilecek ama. <laughs> Zaten otuz F P S'de
Ya yıl iki bin on iki.
yani kaçarım evden. <laughs> Kaç, kendimi öldürürüm.
Kaçarım.
Nefes, nefesini tutarım. <laughs>
<laughs> Mutfak. Mutfak. Hadi be. Yardır koçum.
One
One Percy. One Percy.
Mercy.
One, two, three, four. Saat şey yedi elli pardon.
<laughs>
Pardon. <laughs> Telefon da bozuk da ama.
Fire fire.
Arasa satayım.
C C K bilgisayara bakana kadar ben de bir ders çalışayım.
Ya
Evet Kubilay, kulağa garip geldiğini biliyorum.
Ders mi?
remember remember fifth of
Hmm, yeni mi?
Lan.
November. Remember remember fifth of
Oğlum dün şaka maka kırk beş sayfa çalıştım biliyor musun?
şaka maka P
Şaka maka mad.
Şaka maka motherfucker yeah.
I M P
Oho.
Yeah.
P I M P.
Oo bak. Çok sertsin bugün bu.
<laughs> Hangi dans hangi şan?
Adı satı raptir benim seksi çocuğum. Çocuğum da amına koyayım.
<laughs> Çocuk çocuk çocuk
<laughs> Canım. Canım. Kila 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 ha.
çocuk çocuk çocuk. Ya ananı ya. Üf, bıktım amına koyayım ya. Lan
Oğlum, silinen dosyaların detayı demiş. İnternet torrent, internet TeamSpeak. <laughs> Meğer görüşürüz falan.
ne? Ne? Anlamadım.
Silmiş de biraz böyle.
Anlamadım moruk.
Ya C C K'nın bilgisayarda bu gereksiz dosyaları sildirtiyor.
He.
BitTorrent'te T S'yi silmiş.
<laughs> Çok gereksiz.
<laughs> Başka da bir şey yok, sadece o ikisi. En gereksizler onlar var.
Hadi görüşürüz diyor.
Hadi, hadi gel, hadi gel indireyim seni hadi.
Murat sen botlarla mı oynuyorsun?
Gelsene. Lan <laughs> Amerika'dan bot kardeşlerimle oynuyorum.
Yusuf'larla.
İnternet, internetten mi oynuyorsun yoksa?
<laughs> A D D bot yazdım, Yusuf geldi diyor sabahleyin.
Lan.
Çok güldüm piçe.
Aa bizim adamlar orada. Ya oğlum nasıl botlarla ya? Bad Company'de bot mu var oğlum?
Kim?
Ya görev mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İlerliyor musun?
Ya savaşıyoruz işte ne yapalım?
Ya mal.
<laughs> Savaşıyorsun işte, sen nasılsın? <laughs>
Mal.
Ne diyorsun ama?
Ananı ya nasıl?
Mal diyorum. Sen ne yapıyorsun ya canım? Bir Kubilay'cığım, bize artık West almadıklarını anladık değil mi?
Ha, ne oldu?
Ne oldu?
Niye almıyorlarmış sesi?
Almıyor. Almıyorlar, cevap vermiyorlar.
Benim adımı verdin mi?
Ya nasıl kaçıyor ya?
Ana avrat küfür ettim. Benim Kubilay Reis'e küfür eder değil mi?
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Ya onların sikerim parasını da vermem, tamam.
Ya tınlamadılar, biz de harcadık R P'leri.
Kötü çocuk pezevenk.
Haberin, haberin olsun.
Harcadın mı?
R P'leri harcadık yani. Berkay,
Oo.
Salak aptal manyak.
Ali, ben, Kemal abi.
<laughs> Kötü çocuk pezevenk.
Lee'sinin Lee'sinin sevdiğim skinini falan çektim. Blitzcrank'ını çektim.
O arabanın skinini mi çektin?
Yok ötekini. Arabayı çekecektim de boşuna vermediler.
Ya ya
Çok pahalıydı. bin sekiz yüz ya, çok pahalı.
ya öf.
Çok da bir fark yok.
Kamyoncu skin'i çok iyi ya.
Ya sesi güzel evet. Sporda da iyiler.
Ya sıç.
Tamam.
Aa, adam nereye zıpladı lan?
Taner iyi kastın ha.
Vay şerefsize bak.
Üç tane yakmalık item düştü. Biri sen, diğeri mor.
Ya hacı, bunu tarama yaptım. Temizliğe başla dedim. Tamam da temizlendi. Bunlar silecek falan dedi. Ben nasıl sileceğiz bunu? <laughs> Dos henüz dosyadan
Nasıl nasıl?
Oğlum bir çar durmuyor ki.
silinmedi. Temizle. Tamam. Ben Chrome ön belleği temizle yaptım zaten. Bir o zaman ne yapayım? One see. Ben nerede kaldım?
Harbi cenabetlik var ya.
La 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 la.
Jit'te kaldım. Jit'te.
Al işte ya.
Jit'i okuyacağım şimdi. Just in time.
Let's go to the beach. Beach.
Saat kaç?
Hoca dedi Just in Time'dan üç soru çıkar dedi beyler.